Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda on altı Temmuz ayının on iki burcun yorumu yer alacaktır. Bugün gökyüzü her birimize farklı bir mesaj sunuyor. Kimi için yeniden doğuş, kimi için derin bir farkındalık zamanı. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Koç burcu, on altı Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba. Bugün gökyüzü Koç burçlarına bir mesaj veriyor. Hızlı olmak önemlidir ama bazen yönü belirlemek hızdan daha değerlidir. Koç burcu olarak hareket etmeyi, hızlı karar almayı, enerjik bir şekilde ilerlemeyi seversiniz. Bugün de bu özellikleriniz ön planda olacak. Ancak hayat size bugün farklı bir öneride bulunuyor. Durup yönünü kontrol et. Koşarken yanlış yola sapmak istemezsin. Bugün bu kontrol noktasında duruyorsunuz. Hayatınızın bazı alanlarında yeniden yön belirleme zamanı. Bugün kararlı, atak ve cesur olabilirsiniz ama aynı zamanda duygusal olarak da hassasiyetler yaşayabilirsiniz. Çünkü ayın pozisyonu, bilinçaltınızda bazı eski meseleleri gündeme taşıyabilir. Bu durum, sizi biraz huzursuz etse de aslında büyük bir fırsat. Kendi iç dünyanızla yüzleşme, kendinizi daha iyi tanıma ve yol haritanızı güncelleme zamanı. Aşk ve ilişkiler. Koç burcu için aşk, heyecan demektir. Bugün bu heyecan duygusu daha da artacak. Ancak hızla başlayan bir şeyin sağlam bir temele oturması için dikkatli olmak gerekir. Evli veya uzun süreli ilişkisi olan koçlar için. Bugün partnerinizle birlikte yeni bir şeyler denemek isteyebilirsiniz. Belki birlikte spor yapmak, bir gezi planlamak ya da küçük bir kaçamak yapmak size iyi gelir. Fakat dikkat! Koç burcu olarak bazen fazla direkt olabiliyorsunuz. Sözlerinizin dozunu ayarlayın. Bugün kırıcı olmaktan kaçının. Karşılıklı konuşmak, birbirinizi anlamaya çalışmak ilişkinizi daha sağlam hale getirir. Bugün aşkınızda hem eğlence hem de derinlik arayacaksınız. Bu dengeyi kurarsanız ilişkiniz büyür. Bekar koçlar için. Bugün yeni bir flört, heyecan verici bir tanışma olabilir. Sosyal çevrenizde, spor alanlarında ya da bir etkinlikte biriyle karşılaşabilirsiniz. Ancak ani kararlar vermeyin. İlk izlenim her zaman doğru olmayabilir. İlişkilerde sabır göstermek bugün önemli. Karşı tarafın sizi anlaması için zaman tanıyın. Aynı şekilde siz de onun kim olduğunu anlamaya çalışın. Bugün enerjinizi yaydığınızda doğal bir çekim alanı oluşturacaksınız.
Doğallığınız sizi parlatacak. Geçmiş aşklar ve kapanışlar. Bugün geçmiş bir ilişkiyle ilgili içsel bir sorgulama yapabilirsiniz. Ben neden böyle davrandım ya da neden olmadı soruları zihninize gelebilir. Bu sorulara yanıt aramak faydalı olabilir ama kendinizi suçlamayın. Geçmişin deneyimi, gelecekteki ilişkilerinize ışık tutacak. Bugün geçmişe bir teşekkür edip ileriye bakma zamanı. Sağlık ve bedensel enerji. Koç burcu olarak enerjiniz yüksek. Ancak bu enerjiyi doğru kullanmak önemli. Bugün bedeninizi iyi dinleyin. Bugün şu alanlara dikkat edin. Baş ve yüz bölgesi, baş ağrısı, sinüs, diş, kaslar ve eklemler. Adrenalin fazlalığına bağlı yorgunluk. Uyku düzeni, fazla uyarılmış zihin. Bugün spor yapmak, hareket etmek size çok iyi gelir. Ancak aşırıya kaçmayın. Özellikle boyun ve omuz bölgesine dikkat edin. Gerilme, tutulma gibi durumlar olabilir. Öneriler. Enerjinizi dengelemek için tempolu yürüyüşler yapın. Baş bölgesini rahatlatan nefes çalışmaları deneyin. Akşam saatlerinde ekran kullanımını azaltın. Hafif esneme hareketleriyle kaslarınızı rahatlatın. Bol su için. Vücudunuzun ihtiyacı olan hidrasyonu sağlayın. Unutmayın, Koç burcu için beden hareket ister ama bedenin dinlenmeye de ihtiyacı vardır. Bugün bu dengeyi kurun. İş, kariyer ve finans. Koç burcu için kariyer alanı, savaş alanı gibidir. Mücadele etmeyi, liderlik yapmayı seversiniz. Bugün bu özellikleriniz sahnede. Fakat sabırsızlık tuzağına dikkat edin. Her şey bir anda olmayabilir. Çalışan koçlar için. Bugün iş yerinde liderlik yapma fırsatı çıkabilir. Bir projeye yön vermek, bir ekibi motive etmek sizin işiniz. Ancak ekip çalışmasında karşı tarafın fikirlerine de açık olun. Bazen her şeyi kendi yönteminizle yapmak isteyebilirsiniz ama bu çatışma yaratabilir. Bugün özellikle hızlı kararlar alırken detaylara dikkat edin. Acelecilik hata yaptırabilir. Yeni bir proje başlatmak için uygun bir gün olabilir ama önce planlama yapın. Kendi işini yapan koçlar için. Bugün işinizde yeni bir atılım yapma isteği duyabilirsiniz. Reklam, tanıtım, pazarlama konularında yenilik yapmak faydalı olur. Ancak finansal konularda dikkatli olun. Her fırsat cazip değildir. Yurt dışı bağlantıları, teknoloji yatırımları veya yeni iş ortaklıkları gündeme gelebilir. Bugün araştırma yapmak için iyi bir zaman. Çalışmayan koçlar için. Bugün yeni bir iş fırsatı için araştırma yapabilirsiniz. Özellikle girişimcilik, liderlik gerektiren işler sizin için uygun.
Bir eğitim programına başlamak da gündeme gelebilir. Bugün başlarsanız uzun vadede size büyük katkısı olur. Maddi konular. Bugün ani harcamalara dikkat. Koç burcu olarak hevesle bir şey almak isteyebilirsiniz. Ancak bu alışverişler sonradan pişmanlık yaratabilir. Bugün bütçe planlaması yapın. Özellikle kredi kartı harcamalarınıza sınır koyun. Yatırım düşünüyorsanız, araştırma yapmadan karar vermeyin. Motivasyon ve ruhsal mesaj. Bugün gökyüzü size şöyle sesleniyor. Hız bir güçtür ama yönsüz hız bir tehlikedir. Koç burcu olarak cesaretiniz, ataklığınız sizi hayatta öne çıkarıyor. Fakat bugün bir durup düşünün. Nereye doğru koşuyorum? Bu çaba gerçekten istediğim yere mi gidiyor? Bugün hem hızınızı hem yönünüzü gözden geçirin. Hayat sadece ilerlemek değil, neyi neden yaptığını bilerek ilerlemektir. Kendinize şunu sorun. Bugün hangi konuda sabırlı olabilirsem daha büyük bir kazanım sağlarım. Bugün hem savaşçısınız hem bilgesiniz. Cesaretinizi koruyun ama strateji ekleyin. Koşarken yolun keyfini çıkarmayı unutmayın. Bazen yavaşlamak da büyümektir. Unutmayın, hayat sadece hedefe varmak değil, hedefe giden yolda kendini keşfetmektir. Boğa Burcu on altı Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba. Bugün gökyüzü Boğa burçlarına şöyle sesleniyor. Sahip olduklarının kıymetini bil ama değişimden de korkma. Boğa burcu olarak istikrar, güven, huzur sizin için hayattaki en büyük değerlerdir. Bugün bu konular ön plana çıkacak. Ancak unutmayın, hayatın doğasında değişim vardır. Bugün hem sahip olduklarınızı korumak hem de esnek kalmak zorundasınız. Bu dengeyi sağlarsanız huzurunuz daha da artar. Bugün duygusal olarak daha hassas olabilirsiniz. Geçmişe dönük bazı konular zihninizi meşgul edebilir. Fakat bu geçmişi tamamen bırakmak yerine ondan ders çıkarın. Bugün sahip olma ile bırakabilme arasında bir köprü kuracaksınız. Ayrıca doğa ile temas kurmak, topraklanmak size çok iyi gelir. Sessizlik, huzur ve içsel denge için zaman ayırın. Bugün kendinizi dinlemeniz gereken bir gün. Aşk ve ilişkiler. Boğa burcu için aşk, güven, sadakat ve huzur demektir. Bugün bu alanlarda bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Bugün ilişkinizde güven tazeleme zamanı.
Partnerinizle aranızda zaman zaman kıskançlık ya da güvensizlik hisleri oluşabilir. Bugün bu konuları açık açık konuşmak faydalı olur. Ayrıca romantizmi biraz daha artırmanız gerekebilir. Sürpriz bir akşam yemeği, küçük bir hediye ya da sadece el ele yürüyüş. Bunlar ilişkinize sıcaklık katar. Boğa burcu olarak sahiplenme duygunuz güçlüdür ama bu bazen baskı olarak algılanabilir. Bugün karşılıklı alan tanımayı deneyin. Bugün yeni bir ilişki başlatmak için fırsatlar çıkabilir. Özellikle maddi ve manevi güven arayışında olduğunuz için karşınıza çıkan kişiyi dikkatle inceleyeceksiniz. Bu iyidir ama fazla temkinli olmak bazen fırsatları kaçırmanıza sebep olabilir. Bugün biraz daha akışta kalmaya çalışın. Aşkı hayatınıza almak istiyorsanız önce kendi kalbinizin kapısını açmanız gerekir. Bugün bu konuda bir adım atabilirsiniz. Bugün eski bir ilişkinin izleri aklınıza gelebilir. Belki bir eşyaya bakarken, bir şarkı duyarken ya da bir anıyı hatırlarken. Bu anlarda kendinizi suçlamayın. Her deneyim sizi büyüttü. Geçmişin yükünü taşıyarak ilerlemek yerine ona teşekkür edip bırakın. Bugün bu kapanışı yapabilirsiniz. Sağlık ve bedensel enerji. Boğa burcu olarak bedensel konforunuz önemlidir. Bugün bedeninizin sesine kulak verin. Özellikle yavaşlayan metabolizma ya da hareketsizlik bazı sıkıntılar yaratabilir. Bugün şu alanlara dikkat edin. Boyun ve boğaz bölgesi, ses telleri, tiroid, bademcik. Sindirim sistemi, özellikle mide ve bağırsaklar. Kaslarda sertlik, gerginlik. Aşırı yemek yeme isteği ya da tatlı krizleri. Bugün bedeninizi fazla yormadan hafif egzersizler yapmak faydalı olur. Yoga, pilates, yürüyüş gibi dengeleyici aktiviteler iyi gelir. Ilık bitki çayları ile sindirimi destekleyin. Bol su için, toksinlerden arının. Doğada vakit geçirin. Topraklanmak stresinizi azaltır. Sağlıklı beslenme düzenine dikkat edin. Uykuya önem verin. Erken yatmak bedeninizi yeniler. Bugün bedeninizde biriken stresi boşaltmanın yollarını arayın. Masaj, meditasyon veya doğa yürüyüşü size çok iyi gelir. İş, kariyer ve finans. Boğa burcu olarak maddi güvenlik sizin için çok önemlidir. Bugün iş ve kariyer konularında bazı fırsatlar ya da kararlar gündeme gelebilir. Ancak sabırsız olmayın. Adım adım ilerlemek sizin doğanıza daha uygundur. Bugün iş yerinizde bir düzen kurma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Masanızı toparlayın, projelerinizi gözden geçirin. Bir iş arkadaşınızla finansal konular ya da işin maddi boyutuyla ilgili bir konuşma yapabilirsiniz. Elde ettiğiniz kazanımları korumaya odaklanın.
Bugün risk almak için uygun bir gün olmayabilir. Yöneticilerinizle aranızda güven temelli bir iletişim kurarsanız, bu uzun vadeli avantaj sağlar. Bugün işinizde sabit giderler, gelirler, müşteri ilişkileri gibi konuları gözden geçirin. Maddi konular ön planda. Yeni bir yatırım planı yapıyorsanız, detaylı analiz şart. Bugün biraz daha bekleyip daha net veri toplamak iyi olur. Ayrıca işinizde kaliteye odaklanın. Bugün küçük detaylar uzun vadede büyük fark yaratır. Bugün yeni bir iş arayışı başlatabilirsiniz. Özellikle bankacılık, tarım, gıda sektörü, gayrimenkul gibi alanlar size uygundur. Bir eğitim programına katılmak ya da sertifika almak uzun vadede iş fırsatlarınızı artırabilir. Bugün maddi konularda temkinli olun. Büyük harcamalar için acele etmeyin. Bütçenizi gözden geçirin. Yatırımlarınız varsa onları kontrol edin. Faiz, borsa, döviz gibi konularda risk almadan önce danışmanlık alın. Tasarruf planı yapmak için uygun bir gün. Küçük birikimler uzun vadede size büyük güvence sağlar. Bugün gökyüzü size şöyle sesleniyor. Köklerini sağlam tut ama dallarını gökyüzüne uzat. Boğa burcu olarak güvenli alanlarda kalmayı seversiniz. Fakat bazen gelişmek için konfor alanından çıkmak gerekir. Bugün bu farkındalık sizinle. Kendinize şu soruyu sorun. Ben hangi konuda fazla sabit kalıyorum? Nerede biraz esnek olsam hayatım daha kolaylaşır? Bugün bu sorunun cevabını bulabilirseniz, hem maddi hem manevi huzurunuz artar. Hayatınızda değişim olması demek, her şeyin yıkılması değildir. Değişim, daha iyisini yaratmak için bir fırsattır. Bugün kendinizi toprak gibi düşünün. Toprak sabittir ama aynı zamanda her şeyi besler. Siz de hem sağlam olun hem de esnek kalın. Unutmayın, huzur sadece sahip olduklarınızı korumakla değil, hayatın akışına uyum sağlamakla gelir. İkizler Burcu on altı Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba. Bugün gökyüzü İkizler Burcu'na şöyle diyor. Zihin hızın güçlü. Peki ya kalbinin sesi? İkizler Burcu olarak hızlı düşünür, çabuk karar verir, bilgiye susarsınız. Bugün de zihniniz çok aktif. Fakat bugün fark etmeniz gereken bir şey var. Zihinsel hızınız ile duygusal ihtiyaçlarınız aynı hızda olmayabilir. Bugün bu dengeyi kurmanız gerekiyor. Bugün, özellikle iletişim konularında çok başarılısınız. İkili ilişkiler, toplantılar, fikir alışverişleri, sosyal medya. Hepsi sizin alanınız. Ancak unutmayın, iletişim sadece konuşmak değil, dinlemektir de. Bugün biraz daha dinleyen taraf olursanız, daha fazla bilgi ve duygu yakalarsınız. Ayrıca zihninizi toparlamak için küçük molalar verin. Çok fazla bilgi biriktirmek sizi yorabilir. Bugün bilgi akışını kontrollü yönetin. Kendi iç sesinizi duymayı ihmal etmeyin. Sessizlik bazen en büyük cevaptır. Aşk ve ilişkiler. İkizler Burcu için aşk, sohbet, zeka oyunu, espri ve heyecan demektir. Bugün de bu enerjinizle parlıyorsunuz. Fakat dikkat, duygusal derinlikten kaçmamak önemli. Bugün partnerinizle iletişiminiz çok güçlü olabilir. Konuşmalarınız derinleşebilir. Fakat sadece mantık üzerinden gitmeyin. Duygularınızı da paylaşın. Partneriniz size bugün beni gerçekten dinliyor musun, yoksa sadece cevap mı veriyorsun diye sorabilir. İşte bu önemli bir dönüm noktası. Birlikte kitap okumak, bir film izlemek ya da birlikte yürüyüş yapmak size iyi gelir. Paylaşımlarınızı artırın. Unutmayın, iletişim bağı güçlü bir ilişki, uzun vadede daha sağlam olur. Bugün yeni bir tanışma, yeni bir flört ihtimali var. Sosyal çevrenizde biriyle uzun bir sohbet başlayabilir. Belki bu kişiyle saatlerce konuşmak istersiniz. Ancak unutmayın, her konuşma arkadaşlıkla kalmaz. Bugün kalbinize de kulak verin. Sadece sohbet etmek değil, duygusal bir bağ kurmak da önemli. Aşk hayatınızda biraz daha derinleşmek, yüzeysel ilişkileri geride bırakmak size iyi gelecek. Bugün eski bir ilişkinin mesajı gelebilir ya da sosyal medyada eski bir anı karşınıza çıkabilir. Bu sizi şaşırtabilir. Ancak geçmişin neden bittiğini hatırlayın. Geçmişe dönmek mi, yoksa ileriye yürümek mi? Bugün bu sorunun cevabını kalbinize danışın. Kapanışlar, yeni başlangıçlar için gereklidir. Bugün bu içsel kapanışı yapabilirsiniz. Sağlık ve bedensel enerji. İkizler Burcu olarak sinir sisteminiz hassastır. Bugün zihinsel yoğunluk fiziksel yorgunluk getirebilir. Zihninizi fazla yorarsanız bedeniniz de etkilenir. Bugün şu alanlara dikkat edin. Solunum yolları, boğaz, bronşlar, omuzlar ve kollar, el bilekleri, sinir sistemi, stres kaynaklı baş ağrısı veya gerginlik, uykuya dalmada güçlük. Bugün bedeninizi rahatlatmak için nefes çalışmalarına ağırlık verin. Derin nefes almak, zihninizi ve bedeninizi dengelemeye yardımcı olur. Hafif egzersizler yapın, özellikle yürüyüş veya yüzme. Ekran süresini azaltın, gözlerinizi dinlendirin. Uyku saatlerinizi düzene sokun. Meditasyon veya zihni boşaltma egzersizleri yapın. Bitki çayları ile sinir sisteminizi destekleyin. Melisa, papatya gibi.
Eller ve bilekler için hafif masajlar yapın. Bugün sağlığınız için en büyük iyilik, zihinsel yüklerinizi azaltmak. Kendinize mola verin. İş, kariyer ve finans. İkizler Burcu için iş hayatı, iletişim, hız, bilgi paylaşımıdır. Bugün iş konularında aktif ve üretkensiniz. Ancak aynı anda birçok işle uğraşmak sizi yorabilir. Öncelik belirlemek önemli. Bugün iş yerinizde hızlı gelişmeler olabilir. E-mailler, telefonlar, toplantılar. Her şey bir anda önünüzde olabilir. Bu kadar çok bilgiyle başa çıkmak için bir liste yapın. Önceliklerinizi belirleyin. Ayrıca bugün yeni bir fikir paylaşabilirsiniz. Yaratıcı önerileriniz yöneticilerinizin dikkatini çekebilir. Ancak detaylara dikkat edin. Hızlı olmak güzel ama eksik bilgi vermemeye özen gösterin. Bugün işinizde iletişim odaklı konular ön planda. Pazarlama, reklam, sosyal medya gibi alanlarda yenilikler yapabilirsiniz. Yeni müşterilerle görüşmeler, iş bağlantıları için uygun bir gün. Ancak sözleşme veya anlaşma imzalarken detayları kaçırmayın. Teknolojiyi daha etkin kullanmak için yeni bir sistem kurabilirsiniz. Yeni bir iş arıyorsanız, bugün C V'nizi güncelleyin, başvurular yapın. Ayrıca eğitim almak, bir kursa başlamak için mükemmel bir gün. Özellikle iletişim, dijital pazarlama, sosyal medya yönetimi, yazarlık gibi alanlar size uygun. Arkadaş çevrenizden bir fırsat haberi alabilirsiniz. Bugün para harcamak için güçlü bir istek duyabilirsiniz. Özellikle kitaplar, elektronik cihazlar, kurslar gibi konularda. Bu harcamalar gelişiminiz için faydalı olabilir ama bütçenizi aşmamaya dikkat edin. Yatırım yapmak istiyorsanız kısa vadeli fırsatları araştırabilirsiniz. Ancak detayları iyice inceleyin. Bugün gökyüzü size şöyle sesleniyor. Bilgi bir güçtür ama bilgelik, bilgiyi ne zaman ve nasıl kullanacağını bilmektir. İkizler burcu olarak öğrenmeyi, konuşmayı, paylaşmayı seviyorsunuz. Fakat bugün biraz durup dinlemeyi, derinleşmeyi deneyin. Zihninize ne kadar bilgi girerse girsin, kalbinizle uyumlu olmadıkça sizi tatmin etmeyecektir. Kendinize şu soruyu sorun. Bugün hangi bilgiyi hayatıma geçirirsem gerçekten bir fark yaratırım. Bugün öğrendiklerinizle yaşam arasında bir köprü kurun. Sadece bilmek değil, hissetmek de önemlidir. Hayatı bir oyun gibi görmek güzeldir ama bazen durup anlamak gerekir. Bugün bu anlamı bulmaya çalışın. Unutmayın, hayat bir sohbet gibidir. Bazen konuşmak, bazen dinlemek gerekir. Bugün bu dengeyi kurarsanız ruhunuz hafifler.
Yengeç Burcu on altı Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba. Bugün gökyüzü yengeç burçlarına şöyle sesleniyor. Kabuğun seni korur ama kalbini saklamak, gerçek seni göstermemek değildir. Yengeç burcu olarak duygularınız derindir. Bugün bu derinlik daha da artacak. Duygusal hafızanız sizi geçmişe götürebilir. Aile, yuva, sevdikleriniz, anılar. Bugün geçmişle bugünü karşılaştırabilir. Eski bir özlemi yeniden hissedebilirsiniz. Fakat unutmayın, geçmiş güzeldir ama bugünün tadını kaçırmamalıdır. Bugün hem geçmişe şükran duyun hem de bugünün size sunduğu fırsatları görün. Duygusal olarak hassas olabilirsiniz ama bu hassasiyet size içsel güç kazandırır. Bugün sezgileriniz çok güçlü. İnsanların size ne anlatmadığını bile hissedebilirsiniz. Bu yüzden iletişimde sezginizi rehber olarak kullanın ama paranoya yapmamaya dikkat edin. Kendi duygusal sınırlarınızı koruyarak başkalarına da destek olabilirsiniz. Aşk ve ilişkiler. Yengeç burcu için aşk, bağlılık, şefkat ve güven demektir. Bugün bu konular daha da ön planda olacak. Sevgiye olan ihtiyacınız artabilir. Bugün partnerinize daha fazla sarılmak isteyebilirsiniz. Fakat bu bağlılık duygusu bazen aşırı korumacılığa dönüşebilir. Partnerinizin alanına saygı gösterin. Ona sevginizi gösterirken boğmamaya dikkat edin. Birlikte geçmişi yad etmek, eski bir fotoğrafa bakmak ya da anılarınızı paylaşmak ilişkinizi derinleştirir. Ayrıca evde birlikte vakit geçirmek, huzurlu bir akşam yemeği ya da sadece birlikte sessiz kalmak bile sizi mutlu eder. Bugün kalbiniz yeni bir aşka açık olabilir. Fakat korkularınız sizi geri tutabilir. Acaba yine aynı acıyı yaşar mıyım diye düşünebilirsiniz. Bu düşünceler doğal ama sizi engellemesine izin vermeyin. Bugün bir yakın arkadaş vasıtasıyla yeni biriyle tanışabilirsiniz. Ya da sosyal medyada duygusal bir paylaşıma denk gelip etkilenebilirsiniz. Kalbinizin kapısını aralayın. Sevgi size ulaşmak için bekliyor olabilir. Bugün eski bir aşkı hatırlayabilirsiniz. Bu sizi duygulandırabilir. Belki bir mesaj bekliyorsunuz ya da bir aramanın geleceğini hissediyorsunuz. Bu durumda duygularınızı yargılamayın. Geçmişi anmak doğaldır. Fakat geçmişte kaldı diyebilmek bir olgunluktur. Bugün kalbinize hafiflik getirin. Eski defterleri kapatıp yeni sayfa açmanın tam zamanı olabilir. Sağlık ve bedensel enerji. Yengeç burcu olarak bedeninizle duygularınız iç içedir. Bugün duygusal gerginlik bedeninize yansıyabilir. Bugün şu alanlara dikkat edin. Mide, özellikle stres kaynaklı gastrit. Sindirim sistemi, göğüs bölgesi, nefes alıp verme, kalp çarpıntısı gibi hassasiyetler.
Su tutma, ödem. Uyku düzeni, hassas rüyalar, bölünmüş uyku. Bugün bedensel olarak hafif beslenmeye çalışın. Stresi azaltmak için meditasyon ya da nefes egzersizi iyi gelir. Ilık su için, sindiriminizi rahatlatır. Hafif yürüyüşler yapın, doğayla temas kurun. Bol sebze ve meyve tüketin. Akşam saatlerinde ekran süresini azaltın. Mavi ışığı minimuma indirin. Gece yatmadan önce meditasyon yaparak zihninizi boşaltın. Duygularınızı yazıya dökün. Bu, içsel arınma sağlar. Unutmayın, mideniz sadece yediklerinizi değil, duygularınızı da sindirir. Bugün hem bedeninize hem ruhunuza iyi bakın. İş, kariyer ve finans. Yengeç burcu için iş hayatı, güven duygusuyla ilgilidir. Maddi güvence, huzurlu bir çalışma ortamı sizin için önemlidir. Bugün iş konusunda bazı hassasiyetler yaşayabilirsiniz ama aynı zamanda fırsatlar da var. Bugün iş yerinizde empatiniz sayesinde bir arkadaşınızın derdini dinleyebilirsiniz. İnsanlar size güveniyor. Bu özelliğiniz size hem dost kazandırır hem de liderlik vasfı verir. Ancak iş yükünüzü başkalarının problemleriyle doldurmamaya dikkat edin. Önceliklerinizi belirleyin. Bugün bir üst düzey yöneticiyle ya da patronla önemli bir konuşma yapabilirsiniz. Maddi konular, maaş, prim gibi konular gündeme gelebilir. Bugün işinizde müşteri ilişkileri, ortaklıklar ya da iş ortaklarıyla görüşmeler ön planda. İnsanların duygusal ihtiyaçlarını anlamanız işinizde avantaj sağlar. Ancak duygusal kararlar vermekten kaçının. Herkese yardım etmek isterken kendi kaynaklarınızı zorlamayın. Bugün finansal planlama yapmak için uygun bir gün. Yeni bir iş arıyorsanız, bugün çevrenizden gelen tekliflere dikkat edin. Özellikle evden çalışma, sosyal hizmetler, sağlık sektörü, danışmanlık gibi alanlar size uygundur. Bugün bir kursa yazılmak ya da online eğitim almak için adım atabilirsiniz. Bugün parasal konularda temkinli olun. Özellikle ailenizle ilgili harcamalar gündeme gelebilir. Bir yatırım yapmak istiyorsanız acele etmeyin. Kendi iç sesinizi dinleyin ama mutlaka bir uzmanla da konuşun. Tasarruf etmek için plan yapın. Bugün küçük adımlar atmak gelecekte sizi rahatlatır. Bugün gökyüzü size şöyle sesleniyor. Duygularını küçümseme ama onların esiri de olma. Yengeç burcu olarak sezgileriniz, hisleriniz, anılarınız sizin zenginliğinizdir. Fakat duyguların içinde kaybolmamak da önemlidir. Bugün bir denge kurma zamanı. Hem kalbinizin sesini dinleyin hem mantığınızı rehber edinin. Kendinize şu soruyu sorun. Bugün hangi duyguyu dönüştürürsem hayatımda bir ferahlık sağlarım.
Bugün duygusal yüklerinizi hafifletin. Sevginizi paylaşın ama kendinizi unutmayın. Hayat bir deniz gibidir. Dalgalar gelir geçer. Deniz yine aynıdır. Unutmayın. Kabuğunuz sizi korur ama kalbiniz sizi büyütür. Bugün o kalbi açık tutun.